Merhabalar, ben İTÜ MTAL Proje Yürütücüsü Fatma Coşkun. Bugün sizlerden gelen soruları okul müdürümüz Sayın Profesör Doktor Hüseyin Toros'a yönelteceğiz. İlk sorumuza geçiyorum. İTÜ ile İTÜ MTAL arasında nasıl bir ilişki vardır hocam?
Okulumuz 2019 yılında Milli Eğitim Bakanlığı ile İstanbul Teknik Üniversitesi arasında yapılan bir protokol ile kuruldu. Bu protokol ile okulumuz İTÜ ismini taşıyor. Okul yönetimini İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir akademisyen üstleniyor. Şu anda ben üstlenmiş durumdayım bu görevi. Tabii ki İTÜ 250 yıllık bir bilgi birikimi demek. 250 yıl boyunca İTÜ'de kazanılan tecrübeler, deneyimler, proje kültürü, takım kültürü peyderpey erken yaşlarda, daha 13-14 yaşlarında çocuklara aktarılmak için bu proje imzalandı. Dolayısıyla İTÜ'nün biz 250 yıllık tecrübesini burada çocuklarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız zaman zaman İTÜ'deki büyükleriyle bir araya geliyorlar, çalışmalar yapıyorlar. Zaman zaman İTÜ'den tecrübeli öğretim üyelerimiz okulumuza gelip seminerler veriyorlar. Bu şekilde bir bağımız var.
Hocam okulumuz ücretli mi? Herkes başvurabilir mi?
Okulumuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı normal bir devlet okuludur. Diğer okullar gibi okulumuz da ücretsizdir. Bununla birlikte sağ olsun velilerimiz okulumuza bağış yaparak okulumuzdaki birçok projenin hızlı bir şekilde ilerlemesine katkı sağlamaktadırlar. Dolayısıyla velilerimizin yapmış olduğu bağışlar son derece anlamlı, değerlidir ama okulumuz ücretsizdir.
Hocam okulumuz kayıt sistemleri diğer liselerde aynı mı?
Okulumuz tabii diğer okullar gibi LGS sınavı ile LGS sınav sonuçlarına göre öğrenci almaktadır. Okulumuzda 3 farklı bölüm olduğu için bilişim, elektrik, elektronik ve denizcilik 3 farklı bölüme farklı okulmuş gibi başvuru yapılmaktadır. Dolayısıyla bilişime, elektrik, elektronik veya denizciliğe ilgisi olan çocuklarımız hangi bölüme ilgisi varsa, hangi alanda ilerlemek istiyorlarsa ilgili alana diğer okullar gibi LGS sonuçlarına göre daha önceki puanlarla gözeterek başvuru yapabilirler.
Yurt imkanımız var mıdır?
Okulumuzun en büyük dezavantajlarından birisi yurdumuz maalesef yoktur. Bununla beraber okulumuzdaki öğrencilerin %15'i şehir dışından gelmektedir. Peki bu çocuklar nerede kalmaktadır? Genellikle ya ailesiyle beraber İstanbul'a gelmekteler veya okulumuza yürüme mesafesinde olan Zübeyde Hanım Meslek Lisesi Kız Öğrenci Yurdu var. Oradan istifade eden öğrencilerimiz var. Yine bir otobüste Beşiktaş'a gelebilecekleri Kağıthane Profilo Meslek Lisesi var. Oradaki erkek öğrenci yurdundan da öğrencilerimiz faydalanmaktadır.
Nasıl bir öğrenci profili bekliyoruz okulumuz için?
Tabii ki okulumuz proje okulu ve İTÜ ismini taşıdığı için İTÜ demek proje demek, İTÜ demek takım kültürü demek, İTÜ demek bilim teknoloji demek. Dolayısıyla biz okulumuza gelen çocuklarda mutlaka ama mutlaka proje yapma hevesinde olmalarını arzu ediyoruz. Beraber çalışma kültürü içinde olmalarını arzu ediyoruz. Dolayısıyla hayali olan, hedefi olan ve bunun için çalışan çocukları bekliyoruz. Yine okulumuzda sorunları şikayet değil de projeye dönüştürecek çocukları bekliyoruz. Ey LGS'li gençlerimiz, siz de hayalleriniz varsa, gelecekte ben de İTÜ'lü olmak istiyorum diyorsanız 13-14 yaşlarında İTÜ MTAL ile 250 yıllık markayı göğsünüzde gururla taşıyabilirsiniz.
Öğrencilerimiz genelde Beşiktaş bölgesinden mi geliyor?
Çok ilginçtir. Bizim öğrencilerimiz İstanbul'un tüm ilçelerinden geliyor. Artı Anadolu'daki birçok farklı şehirden geliyor. Sabahleyin 5 otobüs değiştirerek okulumuza gelen öğrencilerimiz var. Hatta kız öğrencilerimiz var. Okulumuzda öğrencilerimizin sadece %3 civarındaki Beşiktaş bölgesinden geliyor. Diğer öğrencilerimiz İstanbul'un diğer ilçelerinden, Tuzla'dan Beylikdüzü'ne kadar farklı farklı ilçelerden geliyor. Öğrencilerimizin %15'i ise şehir dışından başka illerden geliyorlar. Ankara'dan, İzmir'den, Antalya'dan, Mersin'den, Sivas'tan, Adıyaman'dan, çok çok farklı illerden, Karadeniz'den, yani bütün bölgelerimizden çocuklarımız var. Dolayısıyla burada tamamen karma Türkiye'yi temsil eden bir yapı oluşmuş durumda.
Hocam Hedef İTÜ programı nedir? Bu konuda hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii ki yeteneklerimiz doğuştan geliyor. Bu yeteneklerin açığa çıkarılması için üniversite çok geç kalınmış bir yaş. Yani 18-19 yaşında üniversiteye başlayan bir çocuğumuz çok geç kalmış olabiliyor. Biz İTÜ'nün o girişimcilik ruhunu daha erken yaşlarında, 13-14 yaşlarında çocuklarımıza vermek istiyoruz. Dolayısıyla 13-14 yaşlarında İTÜ'nün kültürünü vermeye başladık. Bu sebeple hazırlık 9 ve 10'da çocuklarımıza mesleki gelişim diyoruz. 11 ve 12'de ise tamamen hedef İTÜ diyoruz. Yani temel mühendislik eğitimini lise çağında almış olan çocuğumuzun geleceklerini İTÜ ile taçlandırmalarını arzu ediyoruz. Bu amaçla İTÜ'deki sağ olsun rehberlik servisimiz, İTÜ'deki üniversite öğrencilerimiz çocuklarımıza yardımcı oluyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Veya ihtiyaç halinde biz yine üniversitedeki öğretim üyelerimizden okulumuzdaki çocuklara seminer verdirerek İTÜ ile bağlarını sıcak tutmaya çalışıyoruz. Hedef İTÜ çerçevesinde çocuklarımıza YKS'ye yönelik değişik sınavlar yapıyoruz. Önümüzdeki yıl düşündüğümüz, planladığımız programımız hazırlık sınıfında çocuklarımızı 4 defa YKS sınavı tabi tutmak. 9 ve 10'da her ay TYT uygulamalarıyla baş başa bırakmak onları, TYT uygulamaları yapmak. 11. sınıfta mümkünse her hafta TYT denemeler yapmak, ara sıra AYT de olabilir. 12. sınıfta ise başlarda her hafta ama ilerleyen zaman içinde belki haftada 2-3 daha fazla YKS'ye yönelik AYT veya TYT uygulamalarıyla çocuklarımızı Hedef İTÜ çerçevesinde üniversiteye hazırlıyoruz. Tüm çocuklarımızın başta İTÜ olmak üzere 4 yıllık bölümlere, fakültelerine gitmesini arzu ediyoruz. Ha bununla beraber ya hocam ben bilişim bölümünde okuyorum diyen, bilişimde okuyor şu anda biz ama tıp fakültesine gitmek istiyorum diyenler var. Denizcilikte okuyup hukuk fakültesine gitmek isteyenler var. Veya İTÜ'de olmayan PDR gibi farklı farklı bölümlere gitmek isteyenler var. Bu çocuklarımıza niçin bizde okuyorsunuz diye sorduğumuzda diyorlar ki hocam biz daha erken yaşlarda İTÜ'nün kültürünü kazanalım, girişimcilik kültürünü kazanalım, takım kültürünü kazanalım, proje kültürünü kazanalım. Farklı farklı üniversitelerde bu temelini attığımız inşamızı, kendi kariyer planımızı taçlandıralım diyenler de var. Dolayısıyla çocuklarımız bizden sonra Hedef İTÜ çerçevesinde İTÜ veya diğer üniversitelerimize gitmeyi planlıyorlar.
Hocam mesleki eğitim ve staj hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki biz mesleki bir liseyiz. Tabii meslek liseleri kendi içinde farklı programlar uygulamaktadır. Biz Anadolu Teknik Programı uyguluyoruz. Bunun anlamı bizim çocuklarımız sadece yaz döneminde 40 iş günü 10. ve 11. sınıftan sonra yapıyorlar. 12. sınıfta ise hiç meslek dersi yok. Tamamen işlediğimiz dersler akademik paket çerçevesinde üniversite sınavına yönelik. Dolayısıyla çocuklarımız 10. sınıftan sonra 3 hafta, 11'den sonra 5 hafta staj yapıyorlar. Bilhassa 11 ve 12'de tamamen üniversiteye yönelik ağırlıklı bir eğitim uyguluyoruz. 12'deki derslerimizin diğer okullardan farklı olması da ayrıca bizim öğrencilerimiz için bir avantaj. Çünkü 12. sınıftaki gösterdiğimiz dersler tamamen YKS'ye yönelik dersler.
Mesleki alanlardaki çalışmalardan bilgi alabilir miyiz hocam?
Tabii ki okulumuz, aslında okulumuzun 6 tane paydaşı var. Öğrenci, öğretmen, veli, yönetim, sektör ve basın. Sektör bizim için son derece önemli. Bu çerçevede hem İstanbul Teknik mezunları hem de sivil toplum kuruluşlarından MÜSİAD ile sıkı bir çalışma içerisindeyiz. MÜSİAD'daki reel sektör temsilcileri zaman zaman okulumuza gelerek çocuklarımızla beraber takım çalışması yapmaktadırlar. Dolayısıyla erken yaşlarda reel sektördeki olanları görmektedirler. Veya fırsat buldukça işbaşı eğitimler çerçevesinde firmaya ziyarete gitmektedirler. Yaz döneminde buralarda staj yapmaktadırlar.
Bu da okulumuzun reel sektör işçi olarak 2030'lara daha rahat bir şekilde hazırlanmasına yol açıyor.
Hocam bu ahilik projemizde diyebilir miyiz bunu?
Kesinlikle diyebiliriz. Biliyorsunuz ahilik 1260'lı yıllardan itibaren Anadolu'da yaygınlaşmış, yüzyıllar boyu kullanılmış, esnafların huzur içinde beraberce yaşamasına sağlamış, onların çekirdekten yetişmesine katkı sağlamış bir teşkilatlanma. Biz de okulumuzda hazırlık 9 ve 10'daki çocuklarımız ve 10 ve 10, 11 ve 12'deki çocuklarımız onlara hami olacak şekilde bir araya gelerek kendilerine verilen konuyu belirlenen kişilerle birlikte yapma kültürlerini kazansın, biz, ben değil biz kültürü kazansınlar diye haftanın belli gününde, belli saatinde çocuklarımızı bir araya getiriyoruz. Çocuklarımız ahilik saatinde üsttekiler altlara yardımcı olacak şekilde abi kardeş, abla kardeş çerçevesinde verilen konuyu güzel bir şekilde akademik bir dille araştırıyorlar. Bir makale formatına raporlaştırıyorlar, makale formatı şeklinde ve sene sonunda geçtiğimiz hafta dördüncüsü yaptık. 4 yıldır çocuklarımız yaptığı çalışmaları hem de İngilizce olarak diğer arkadaşlarıyla paylaşıyorlar, sunum yapıyorlar. Dolayısıyla okulumuzda ben değil biz kültürünü son derece önemsiyoruz ve bu şekilde akran zenginliği içinde bilenler bilmeyenler öğretsin çerçevesinde okuldaki eğitim öğretimi destekliyoruz. Hatta bu çerçevede okulumuzda Nasrettin Hoca Akademi projemiz var. Buradaki amaç da Nasrettin Hoca'nın işte bilenler bilmeyenler öğretsin sözünden istifade ederek çocuklarımızda herhangi bir çocuğumuz bir konuyu diğer arkadaşlarından iyi biliyorsa okulda veya çevrim içi hafta sonu akşam saatleri veya okul olmadığı saatlerde çocuklarımız bunun duyurusunu yapıyor. İlgililer, hevesliler ise o bilen çocuğumuzdan diğer arkadaşları o konuyu öğrenebiliyorlar. Bu da son derece anlamlı, akran zenginliği. Bunu da önemsiyoruz, değer veriyoruz.
Hocam son olarak okul kuralları hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz? Kılık, kıyafet, davranış.
Şimdi okulumuzda 3 bölüm var. Denizcilik alanında zaten denizcilere yönelik özel kıyafetler var. Bilişim ve elektronikte okuyan çocuklarımız ise okulumuzun İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından tasarımlanmış özel bir kıyafeti var. Tüm çocuklarımızın okulun izin verdiği kıyafet ile okula gelmesi ve okuldan çıkarken de bu kıyafet ile okuldan çıkmaları, saç, sakal, kılık kıyafet kurallarına son derece uymalarını arzu ediyoruz, önemsiyoruz ve uyguluyoruz. Dolayısıyla çocuklarımız bu şekilde okulun verdiği kıyafet giydikleri için acaba yarın ne giysem derdine düşmemiş oluyorlar. Tamamen zamanlarını, fikirlerini derslere vermiş oluyorlar.
Okul kıyafeti serbest olmadığı için orada biz artı duruma düşmüş oluyoruz. Tabii ki okulumuzda devamsızlık anlamında devam etmeleri de son derece önemli. Bir çocuğumuz olabilir, özel bir sebeple okula gelememiş olabilir, geç kalmış olabilir. Geç kaldığı zaman, sınıfına geldiği zaman başta öğretmen olmak üzere tüm arkadaşlarına özür dileyerek yaptığı hatanın arkadaşlar tarafından kabul edilmesini, özrünün kabul edilmesini arzu ediyoruz. Yine okulumuzda birçok faaliyet var tabii ki. Bunlardan bir tanesi de teneffüs saatlerinde çocuklarımızın sınıflarını terk etmesini arzu ediyoruz. Zaten okula geldikleri zaman telefonlarını dolaplarına koyuyorlar. Telefon yok gün boyu. Ama teneffüste de sınıflarını terk ederek okulumuzun etrafında arkadaşlarıyla beraber ayaküstü hem sohbet hem de temiz hava almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu da son derece önemli. Okulumuzda bu ve buna benzer birçok faaliyetler var. İsterseniz ondan da biraz kısaca bilgi vereyim. Okulumuza bir çocuğumuz geldiği zaman hazırlık sınıfında tabii ki normal Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun dil ve diğer kültür derslerine devam ediyor ama buna ek olarak çocuklarımız her hafta 2 ders girişimcilik, hayatı idame, adab-ı muaşeret çerçevesinde başta okul müdürü olarak ben onlara 2030'lara nasıl hazırlanabiliriz hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda reel sektörden, üniversiteden hocalarımızı derslerimize davet ederek bu çocuklarımızı yarınlar ne bekliyor? Bunu bir fiil uygulayarak yaptırmaya çalışıyoruz. Bu son derece önemli. Bir başka günü sosyal faaliyetlerde her hafta 2 ders çocuklarımızın akranlarıyla birlikte futbol, basket, satranç, zeka oyunu gibi farklı farklı hangi alana ilgisi var ise o alanda arkadaşlarıyla beraber, akranlarıyla beraber vakit geçirmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu çünkü akran zenginliği anlamında, sosyalleşme anlamında son derece önemli. Başka bir günü aile kültürü çerçevesinde verilen konuyu birlikte çalışma, yani üst sınıflar alt sınıflar yardımlarıyla beraber verilen bir konuyu yıl boyu çalışma ve sunma kültürü kazanmalarını arzu ediyoruz. Yine okulumuzda belli bir saat, proje saati, bu saatte Teknofest, Milli Eğitim Bakanlığı'nın robot yarışması veya ülkemizde birçok veya uluslararası yarışmalar var. İşte çocuklarımıza zaman oluşturarak çocuklarımız istediği konuyu istediği kişilerle beraber ve aynı zamanda reel sektörden destek de alarak yıl boyu çalışmalarını, yarışmalara katılmalarını dokunarak süreç odaklı eğitim öğretim yapmalarını okulumuza sağlıyoruz. Bu ekosistemi oluşturuyoruz. Dolayısıyla İTÜ MTAL'yi tercih edecek olan bir çocuğumuz hedefi diyerek gelecekte 4 yıllık üniversite düşünmeli. Ama lise çağındayken becerileri, yani doğuştan yeteneğimi nasıl beceriye dönüştürebilirim kültürünü kazanması gerekiyor. Okulumuzda sağ olsun öğretmen arkadaşlarımız Erasmus projeleri, eğitimli projeler, bir sürü farklı farklı projeler yapıyorlar. Erasmus projesi çerçevesinde çocuklarımız zaman zaman yurt dışına gidiyor. Yurt dışındaki öğrenciler okulumuza geliyorlar. Sürekli bir değişim ile tecrübe paylaşımı devam ediyor. Bu ve buna benzer projeler ve yeni fikirler oluştukça bu fikirleri istişare ederek uygulamaya koyuyoruz. Tüm burada az önce söylediğim gibi 6 paydaş birlikte sağ olsun basın yayın kuruluşları da bizim yaptığımız çalışmalar son derece önem veriyorlar. Onun için aday öğrencilerimiz İTÜ MTAL'nin geçmişteki basında çıkan haberlere baktığı zaman gerçekten burada arı kovanı gibi sürekli bir çalışmanın olduğunu, çocuklarımızın arı gibi çalıştıklarını, sektörlere çiçek misali zaman zaman gittiklerini, üst sınıflara farklı arkadaşlarından çiçek misali oralardan polenler, bal topladıklarını ve kovanlarında, takımlarında bunu bala dönüştürdüklerini görüyoruz. Dolayısıyla biz aslında İTÜ MTAL olarak bir arı kovanıyız. Ve ürettiğimiz ürünler yarınlarda başta kendilerimiz olmak üzere ailelerimiz, ülkemiz ve tüm insanlığa fayda getireceğine inanıyoruz. Bu çerçevede hem değerler eğitimi, yani yüzyıllar boyu oluşmuş milli manevi değerlerimiz ve hem de son teknoloji üreten olma, ikisini bir arada bulundurma özelliğini taşıdığımız için okulumuz, çocuklarımız sadece Türkiye'de değil, dünyada parmakla gösterilen kişiler olacak. Tabii onlar oldukça okulumuzda doğal olarak bu markayı daha da ileriye taşıyacaklardır diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Son olarak tek bir cümleyle açıklamak isteseniz İTÜ MTAL nasıl bir okul?
İTÜ MTAL hayalleri, hedefleri ve bu hedeflere inanan gençlerin bir araya gelerek yarınları nasıl daha iyi inşa edebilirizlerin düşüncesi olan kişilerin bir araya geldiği, burayı arı kovana çevirdiği bir okul diyebiliriz.
Hocam sloganımızı da ekleme şansınız var mı?
Sorunlar bizim için şikayet değil, proje konusudur.
Arkadaşlar burada röportajımız sona erdi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram, YouTube kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Orada okulla ilgili aradığınız tüm bilgiler mevcuttur. Şikayetler bizim için sorun değil, proje konusudur. Sizleri okulumuza bekliyoruz.